Merhaba arkadaşlar, kanalımdan, mutfağımdan herkeslere selamlar. Bugün sizlere Starbucks'ın ödüllü kurabiyesi Misto Cookie'sini paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izleyip yorum ve beğenilerinizle de bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle karıştırma kabımıza oda sıcaklığında yüz elli gram tereyağımızı alalım. bir adet yumurta, bir su bardağı esmer toz şeker. Esmer şekeriniz yoksa normal beyaz toz şeker de kullanabilirsiniz. Şeker ve yağ birbirine geçene kadar karıştıralım. Şeker ve yağımızı iyicene karıştırdıktan sonra üstüne bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı nişasta, yarım çay kaşığı da tuzumuzu da ilave ettikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Daha sonradan üç su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde malzemelerimizin içine ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Kurabiye malzemelerimizi iyicene karıştırdıktan sonra üstüne bir çay bardağı iri çekilmiş ceviz, bir çay bardağı da damla çikolata kullanıyoruz. Bitter çikolata da kullanabilirsiniz rendeleyerek. Bu arada arkadaşlar malzeme listesini her zamanki gibi açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bakıp da yapabilirsiniz. Kurabiye hamurumuz kıvam aldıktan sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize ister dondurma kaşığı ile isterseniz ceviz büyüklüğünde parçalar alarak tepsimize sıralı bir şekilde dizelim. Gördüğünüz gibi dondurma kaşığının içine hamurumuzdan alıyoruz. Bastırarak yağlı kağıt serdirmiş olduğumuz tepsimize sıralı bir şekilde diziyoruz. Ve bu işlemi bütün kurabiye hamurlarımız bitene kadar devam edelim. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım, kanalıma abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim.
Bütün kurabiyelerimizi şeklini verdikten sonra önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Ama herkesin fırın pişirme süresi farklı olduğu için muhakkak kontrollü bir şekilde pişirmeniz gerekiyordur. Gördüğünüz gibi kurabiyelerin ilk sıcağı çıkmadan çay bardağımızın arka kısmıyla sıcak bir şekilde bastırarak ezelim. Burada kurabiyelerimizin püf noktasını dipnot olarak belirtmek istiyorum sizlere. Fırından çıkarır çıkarmaz sıcağı çıkmadan bardak arkasıyla ezmemiz gerekiyor. Çünkü soğuduğu zaman şeklini almaz, dağılır. O yüzden fırından çıkarır çıkarmaz hemen bardak arkasıyla ezelim. Ve süte bandırmalı cookie'lerimiz yemeğe servise hazır. Meşhur Misto Cookie kurabiyeleri artık kendi evinizde yapabilirsiniz. Gerçekten dışarıdan yediğinizden daha lezzetli oldu. Yapımı kolay, lezzetli mi lezzetli bir kurabiye tarifi paylaştım sizler için. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.